Evet sevgili dostlar, hepinize tekrar günaydın. Bugün 2 saat, yaklaşık 2,5 saat kadar sırtı çektik. Lüfere gezdik. Fakat iki büyük lüfer kaçırdık arkadaşlar. Bunların çekimlerini size izletmeyeceğim kaçırdığım için. Şimdi çinekop ve istavrit avı yapacağım gene. Şöyle bir çinekop çaparesi geldi Hüseyin abimizden. Numune olarak. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, çok güzel UV'li arkadaşlar. Ben buna hasta kaldım. Bakalım bu çaparimizde istavrit ya da çinekop. Aslında çinekop çaparisi ama hangisi denk gelecek hep birlikte görelim. Tekrar size göstereyim. Turuncu, mavi, beyaz, içinde her şey var arkadaşlar. Evet, 50 gram bir ağırlık kullanacağız. Şimdi bunu bağlayıp ava başlayalım. Evet arkadaşlar, oltamızı dizdik. Aslında bu kıyıdan atımlar için geçerli. Ben kıyıdan daha çinekop gelmediği için iri istavrit ve çinekop avını yapacağız arkadaşlar. Bakalım deneyeceğiz. Oltamızı aşağıya gönderiyoruz. Ya Allah bismillah. 22 metredeyiz arkadaşlar. Derindeyiz. Yani iri istavritleri toplayacağına eminim. Ama bakalım çinekop var mı? Çinekop alabilecek miyiz? Kaldıralım yavaşça. Ama aşağıda istavrit sürüleri yazıyor. Arkadaşlar şu istavrite bakar mısınız? Kocaman. Kocaman istavrit alıyor. Çünkü büyük kanca ve çok güzel UV'li bir çaparisi var. Evet arkadaşlar, oltamızı aşağıya gönderdik. 17 metrede güzel sürü yazıyor. Toplam 24 metre derinlikteyiz. Evet, balık vuruşunu yaptı.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Gel bakalım gel. Böyle bir şey yok ya. Şu istavrite bakın arkadaşlar. Şu istavritin iriliğine bakar mısınız? Hohoho, gel oğlum gel. Şunun güzelliğine bak. Tekrar oltamızı gönderdik aşağıya arkadaşlar. Of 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 of, kafa basmaya bak. Oy maşallah, oy maşallah. Abi böyle bir şey yok ya. Gel oğlum gel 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 gel. Bu nasıl bir istavrit ya? Arkadaşlar kocaman. Avucuma sığmıyor bakın. <laughs> Dur oğlum dur. Gel bakalım gel. Gel paşam. Evet arkadaşlar 22 metrede ava devam ediyoruz. Çok sıcak oldu. Saatlerimiz 10-10.30'a geliyor. Oltamızı saldık tekrar. Her yerde poşet pislik. Bu insanlar arkadaş ben anlamıyorum ya. Çinekop arıyoruz ama çinekop bulamadık. İri istavritler var arkadaşlar. Büyük kancamız olduğu için iri istavritler alıyoruz. Şu an oltamızda balık var yine. Hay maşallah, hay maşallah. Bu nasıl istavrit? Oğlum sen ölmeyi mi unuttun ya? Şu orta boy arkadaşlar. İşte bu iriydi. Balık çok nazlı arkadaşlar. Çok az balık yazıyor. Şöyle bir şerit balık geçiyor, bir daha yok. Grup küme küme büyük olan balık sürüleri şu an yok arkadaşlar. Büyük bir ihtimal ya lüfer ya çinekop giriyor ve dağıtıyor balığı ama biz de onlara denk gelemiyoruz. Maalesef denk gelemiyoruz onlara. Biraz serbest bırakıyorum. Ve saralım bakalım. Çok fazla akıntı var arkadaşlar. 50 gram kullanıyorum ama. Oo maşallah. Arkadaşlar 3 tane ama 3 tane balık oltayı eğiyor, görüyorsunuz. Kocaman iri.
Evet arkadaşlar, çinekop olmadığı için bundan bir önceki avda kullandığım yine beyaz çaparıyı atacağım. O da çok güzel renkleri var, beyaz mavi. Aşağıya gönderdik oltamızı. İğnemiz küçüldü yarı yarıya arkadaşlar. Büyük bir ihtimal güzel balık alacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, şu an oltamızı kapattık ve balığımız var oltamızda. Evet, yavaş yavaş çekelim. Oo, maşallah maşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, kanca küçüldüğü zaman orta boy balıklara ve bütün sürüye dalıyorsunuz. O maşallah, oy maşallah. Hem iri arkadaşlar hem güzel balık. Çinekop bulamadık. Çinekop yok arkadaşlar. Tekrar istavrite bakıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel gene vurdu. Ay maşallah. Gel oğlum, gel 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 gel. Ay maşallah, ay maşallah. Maşallah arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, balık çok nazlı olduğu için yavaş yavaş sırtı çekerek gidiyorum. Evet, şu an vurdu arkadaşlar balık. Şöyle motoru durduruyorum. Yavaş yavaş sarıyorum arkadaşlar. O kadar dağınık yazıyor ki balık. Ay maşallah, ay maşallah. Balık dağınık yazdığı için sürekli gezerek avlanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bunaltıcı bir sıcak var. 27 dereceye geldi hava. Ve oltamız durdu. Gitmiyor. Evet, balığa girmiş. Biraz serbest bırakıyorum arkadaşlar. Evet, ağır ağır çekiyorum. Oy maşallah, oy maşallah. Oh, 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 oh. Evet.
Evet arkadaşlar. Son atışımızı da yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş veda edelim size. Biz de balığa yeter. Yiyecek balığımızı aldık. Zaten balık çok nazlı. Ve yaklaşık 6 saattir sudayım arkadaşlar. Yok, bulamıyoruz yani. 8-10 tane tekne var ve herkes istavrit alıyor. Yani istavrit atıyor. Başka balık yok çünkü. Gördüğünüz gibi balık geliyor arkadaşlar. Balık var ama yavaş yavaş biz avımızı sonlandıralım. Diğer balık avlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Balıkçının gözünde kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack. And you can pick our soundtrack.